Getirmiş hele primaç bakalım.
Ya Hasan bu kadar misafirperver olma bak biz.
Çayı aldık. Ya çok da yemedim ama hani şey gibiydi.
Daha buradan misafirperverliği buradan başladı öyle mi?
Ee, hepsini tadım diye üç dört çeşit kapak gelmiş masaya. Hepsinden tadıyoruz derken çok karıştırdım herhalde.
Sana helal olsun.
Otele geldim. Nasıl çok oldu?
Ne varmış abi içinde?
Dün de ikinci defa boğuldum.
Neden soralım?
Bunun ihtiyacı var.
Var var.
Yok yok.
Çok enerji var.
Bunlar yükler ne getirdin? Kuru, kuru, yerim. Başka Burası daha uzak demek.
Kuru. Ya, ya.
Duruyor, duruyor.
Burada
Ceviz mi var?
Nasıl değil parça?
Kendimiz
Öyle biraz lazım olur.
Olur olur.
Biriktiriyoruz. Cuma'ya kadar morgda eğilerek Cuma günü toptan cenaze namazı kılıyoruz.
O da güzel.
Evet.
Beklesinler. Önce öyle.
Sizde nasıl? Cenaze merasimleri nasıl oluyor?
Pazar günü pazar günü gün pazar günü değil mi?
Pazar günü yok, yok, yok.
Ne var? Ha pazar günü şey yapıyorsun.
Gömme yok.
Yas tutuyorsun.
Pazar günü kimin ölürsün? Şey yok. Adam ailesine vakit ayırır. Bizim öyle.
Şimdi Zonguldak'ın Alatlı diye bir ilçesi var. Bir gün buraya bir cenaze götürdük. Akraba, yani bizim dünürlerin akrabaları. Neyse. Abi gittim herkes sarhoş. Herkes sarhoş.
Ha.
Lan ne dedim bu şimdi oralı olan bir adam var. Ne dedim? Abi bir kederden dedi bunlar içiyor.
Nerede? Kederden.
He.
He.
Her halükarda bir sebep bulup içiyorlar. Ya, ya neşeden ya kederden.
Ya mutlaka bir şey var.
Kyoto'da tapınağa geldik. Çok ünlü bir tapınakmış burası. Evet.
Konnichiwa.
Nesip abi çok hızlı geldin.
Öyle abi.
Onların kullandığı kelime tapınak da değil, jinja diyorlar. Böyle Türkçe'ye çevirmişler jinja diye de çok bir şey ifade etmiyor. Tapınak kelimesi.
Şu Ardahanlı hemşerim de çek.
E, tapınak değil çünkü öyle bir hani bir, bir, bir mantıkları yok.
Sen oradan mısın? Hı. Dur şimdi biraz sonra olur.
Tapınmadıkları bir ibadet olmadığı için e, ama yine de sınırı ayırmışlar. Gördüğünüz gibi böyle bağımsız bir sürü yapılar var. Hani e, kapısı bacası yok gibi duruyor. Yok. Ama yine de bir sınır var. Şu tori dediğimiz sembolik kapı Tapınağın yani ruhani olanın içiyle dışını ayırıyor. Yani buradan içeri girdiğiniz andan itibaren dünyevi olandan biraz böyle ruhani olana girmiş oluyorsunuz.
Çalacaktım, beceremedim.
Hani Budist tapınağında falan öyle değil. Yani kapısı var, sınırları var. İşte Altın Köşk'e de girdi, Altın Tapınağa da girdik, Mey, Meiji'ye de girdiniz falan. Hepsinin böyle sınırları var. Şimdi girdiniz, ondan sonra bir sürü şey çıkacak karşınıza.
Evet. Tapınağa girmek üzereyiz. Evet, kapılara geldik. on bin tane kapı varmış böyle. Evet, tapınaktan ayrılıyoruz. Her yerde tilki heykeli var. Bunların inancına göre tilki, tilki bereket demekmiş. İhtiyar heyeti de burada. Evet.
Tam YouTuber ya.
Tam ya. Olmuş mu abi?
Tam olmuş YouTuber.
Evet.
Selamlar.
Evet.
Bugün Kyoto'daki son günümüz. Sabah erkenden kalktık yine tapınağa geldik. Buradan birkaç yer daha gezip.
Şu tilkilerle birer resmimizi çek.
Evet. Tilkiler evet burada. Evet, geçin abi.
Gel gel.
Evet.
Hasan hocam bunlar tilkiye benziyor mu?
Bunlar da böyle nasılsa böyle bir zayıf büyük tilki.
Bizim tilkilere benzemiyor.
Bizim tilkiler he, he.
Bizimkilerin gövdesi daha geç uzun oluyor.
Bunların tilkiler bereket, bereketi ima ediyormuş. Evet, ayrılıyoruz. Geldiğimiz yere döndük.
Buradan mı gidiyoruz? Şuradan.
Çok bir şeysi yok. Yani sadece algı yapmışlar. Turuncuya boyamışlar, kapı yapmışlar işte dört tane de üç tane direk. Fazla bir şeysi yok. YouTuber'ların ünlü ettiği bir yer.
Bak burayı çek.
Evet, şurada. Şimdi şurada, şurada
Süleyman gel gel.
şunu şöyle yapıyorsun. Heh. Evet. Evet. Şimdi günahlarından arınmak için dua etti, bitti. Burada da ha. Evet. Tapınaktan ayrılıyoruz. Burada yeme içme bile sokak lezzetleri var. Hediyelik eşya satan dükkanlar var. Çilek özellikle burada çok yaygın. Mesela bunlar da nugget. Nugget da çok yaygın. Çilek de böyle her şeyde kullanıyorlar. Böyle hediyelik eşya satan dükkanlar çok var. Her şey var. Dükkanlara içeri girdiğin zaman gönül rahatlıkla alışveriş edebiliyorsunuz. Herhangi bir kandırılma, ee, hatalı ürün, hasarlı ürün, özürlü ürün verme ihtimali hiç düşünmeden rahat rahat alıyorsun. Pazarlık yok. Neyse o. Çok güzel bir sistemleri var. Daha çok öğreneceğimiz çok şey var burada. Müthiş bir turist var. Bu sabah saatleri, öğleden sonra daha çok kalabalık oluyormuş. Ama yani gelinir mi buraya? Bence gelinmez. Tamamen P R çalışması. YouTuber'ların Instagram'da işte Instagram YouTuber'ların, ünlülerin paylaşımlarıyla ünlü olmuş bir yer bence. Öyle gördüm. Ha. Geçemiyoruz. Çok kalabalık. Ha, burada da görüyorsunuz. Güven. Güvenliği sağlıyorlar.
Şimdi tren gelecek. Treni kapattılar burayı. He.
Sol kapanmadı hala.
He. Bekliyoruz treni. İnşallah hızlı tren geçer.
Hızlı tren buradan geçmez ha.
Geçmez mi? Ha geldi. Yok şeymiş. Şehir hatları. Şehir içi. Hızlı tren değil.
Kyoto'nun da tam merkezi olduğu için geishalar burayı işte çay evleri dedikleri evlerde mesken tutmuşlar. Merkezi noktada yaşamaya başlamışlar. Gerisi gelmiş. Var var tabii, yani işte bu şeyi e, geisha'nın işte iki yüzü diyelim burada yaşıyorsa onun da çoğu burada yaşıyor. Oluyor yani çay evi demeyelim, geisha evi diyelim, kafa karıştırıyor. Diyelim sekiz evli, dokuz evli, neyse artık o şeyin evi.
Pirim. Nasıl buldun caddeyi?
Buyurun abi. Güzel. Bizim Anadolu'da da böyle caddeler var ya.
Nerede?
Evet.
Çok illerimizde var böyle caddeler. Tabii tabii. Ama buradakiler buraya gelince daha cazip geliyor nedense.
Araba geliyor.
Ben yollarına bayıldım ya şu.
Yarım saat rötar yaptım.
Evet. Gezimizi bitirdik. Çarşıları gezdik. Şimdi otobüse doğru gidiyoruz. Ha. Öğrencilerin üniformaları.
Evet. Nasıl buldunuz gezimizi? Cadde gezimizi? Nasıl abi?
Şöyle böyle.
Çok beğenmedik.
Yok.
Yani hiç kimse beğenmedi.
Çok da beğenmedim.
Evet. Evet.
Doğruya doğru.